Fransa'nın başkenti Paris'te Cuma akşamı meydana gelen ve yüz yirmi dokuz kişinin ölümüne yol açan organize saldırılarla ilgili soruşturmanın Belçika ayağı önem kazanırken, saldırıları gerçekleştiren intihar bombacılarından ikisinin daha adı açıklandı. A F P'ye konuşan bir yargı yetkilisi, Stade de France çevresindeki saldırıyı gerçekleştirenlerden birinin yirmi yaşındaki Fransız polis Bilal Hatfi olduğunu söyledi. Yetkili, Voltaire Bulvarı'ndaki saldırıyı düzenleyen ismin ise hakkında uluslararası arama kararı çıkarılan ve bombacıları taşıyan siyah aracı kiralayan Salih Abdeslam'ın kardeşi Brahim Abdeslam olduğunu belirtti. Fransız Le Monde gazetesi, Salih Abdeslam'ın cumartesi günü Belçika sınırında araba kullanırken polis tarafından durdurulduğunu ama gözaltına alınmadığını yazdı. Fransa Başbakanı Manuel Valls, pazartesi günü yapılan açıklamada Paris saldırılarının Suriye'den planlandığını ve organize edildiğini söylerken, güvenlik yetkilileri Paris saldırısının arkasındaki ismin Belçikalı Abdülhamit Abut olduğunu açıkladı. Belçika polisi bunun üzerine Brüksel'de cihatçıların semti olarak bilinen Molenbeek'te geniş çaplı bir operasyon düzenledi. Operasyon sonrasında bir kişi gözaltına alınırken Belçika savcılığı yakalanan kişinin Paris zanlısı olmadığını açıkladı. Belçika Başbakanı Charles Michel, olağanüstü hal ilan edilmesinin gündemde olduğunu açıkladı. Öte yandan Paris saldırılarının IŞİD bağlantılı sosyal medya hesaplarından yetmiş iki saat öncesinden haber verildiği öne sürüldü. A B D merkezli Fox News kanalı söz konusu hesaplardan Allah yardımcınız olsun gibi mesajlarla silah görüntüleri ve Eyfel Kulesi'nin fotoğraflarının paylaşıldığını aktardı. Bugün yayınlanan ve IŞİD'e ait olduğu iddia edilen bir videoda ise A B D Fransa'nın kaderini yaşamakla tehdit edildi. Söz konusu videoda Fransa'yı Paris'te kalbinden vurduğumuz gibi sizi de merkeziniz Washington'dan vuracağımıza yemin ediyoruz denildi. Videonun yayınlanmasından kısa süre sonra Washington'dan silah sesleri geldi. Ateş açan bir zanlı olduğu haberini alan güvenlik güçleri bölgeyi kordona aldı. Hacker grubu Anonymous ise yayınladığı videoda IŞİD'e savaş açtığını ve örgüte karşı tüm dünyada geniş çaplı bir operasyon başlatacağını açıkladı. Sözcü Fransızca olarak Anonymous dünyanın her yerinde sizi avlayacak, sizi bulacağımızı ve kaçmanıza izin vermeyeceğimizi bilin. Bugüne kadarki en büyük operasyonumuzu size karşı başlatacağız. Savaş ilan ediyoruz, hazırlanın dedi.